Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi e, sizlerle beraber Lego Friends'i tanıtacağız. Şimdi bunlar uyuyor. Böyle bir tane köprüsü var. Bakın şöyle kayıyorlar. Sonra böyle burada şapkalarımız var. Onları şuradaki deliklere yerleştiriyoruz. Hepsinde birer tane var. Burada suluğumuz var. Şu küçük kabın içinde ise yemekleri var. Ondan sonra bu hediye kutusunun içinde şöyle bir tane kızın doğum günü oluyor. Böyle bir tane kurdele var. Ee, ondan sonra burada açma yeri var. Burada sıcaklığını ayarlama yeri var. Burada partinin saati yazıyor. Bu mikrodalga açılabiliyor. Burada da mangal var. Burada çiçek var. Şimdi bu da bisiklet. Şurada feneri var. Çok güzel bir tane. Şurada takma yeri var. Buraya küçükleri koyabiliyoruz sadece. Buraya e, kızı koyuyoruz. Buraya ise bir tane küçük miniş koyuyoruz. Burada koca lollipop. Bu da ee, bu kız için lollipop. Bu da küçükler için lollipop. Bu kadardı arkadaşlar. Eğer kanalımız eğer kanalımızı seviyorsanız abone olmayı unutmayın. Bay bay.